Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir daha bir gökkuşağı yeni tanıtayım. Bahsettiğim altı çizgi gökkuşağı diye geçen güzel balık Melanotaenia sexlineata Tabubil diye geçiyor. Bunun iki tane varyetesi var. Bunlar Tabubil'den gelen e, türü. Birazcık daha renkli. E, bilhassa erkeklerin dudakları ruj sürmüşsün gibi kıpkırmızı oluyor. E, Yeni Gine'de Fly River'da yaşayan bir balık. E, oranın küçük yağmur ormanlarındaki berrak ama e, çay renginde olan küçük çaylarda yaşıyor. Güzel balıklar. Yağmur ormanı olunca tabii ki su bir de çay rengi olunca pH düşük oluyor orada. E, iletkenlik de düşük. P H altı, altı virgül bir, altı virgül beş civarında, yani bayağı ekşi bir suda yaşıyorlar orada kendileri. Ben burada o kadar ekşi tutmuyorum onları. Ee, benim aktüel buradaki çeşme suyunda bakıyorum şu anda. Ee, karışık çünkü burada üç dört tane tür gökkuşağı var. Hmm, iletkenlik beş yüz mikrosiemens benim burada Fethiye'de çiftlikte çeşme suyundan çıkan sertlik olayı, oranı. pH'im yedi buçuk civarı, yani e, nötrenin bayağı üstünde, alkaliye doğru geçen bir seviyede ama onu bile iyi kaldırıyorlar. Çünkü filtrelerim şurada göründüğü gibi bayağı eski, yani uzun süredir yıkamadığım e, filtrasyonlar. Öyle olunca o da birazcık pH'ını düşürüyor otomatikmen. E, aktüel ölçmedim ne kadar olduğunu ama nötre civarında diye tahmin ediyorum şu anda. Zaten bugün de bayağı yoğun bir su değişimi yaptıktan sonra böyle bir coşku haline geçiyor zaten gökkuşakların çoğu ve onlar bunlar da öyle oldu. Renkleri koyulaştı. Erkekler birbirlerine güç gösterileri yapa yapa geziyorlardı. Onun için dayanamadım. Ben de hadi bir video çekeyim dedim.
Benim en sevdiğim türlerden birisi. E, renkleri yeşil, taban rengi. Yani bunu balıklarda görmesi aynı daha evvel bu tanktaki tanıştırdığım e, mor rengindeki olan balıklar gibi bunların da rengi sıra dışı e, bir renk. Yani çok sık rastlanan bir renk varyetesi değil. Gökkuşaklarında da çok sık rastlanan bir varyete değil. Hele hele böyle kırmızı dudaklı olanları bir tek bunlar var benim bildiğim kadarıyla. Başka bir varyete yok. Şu andaki güç gösterisi yapan erkekler benim damızlık erkeklerim, yaklaşık yedi sekiz santim civarında bitmiş boyları, iki buçuk üç yaşına yakın hayvanlar bunlar. Ve gündüz de e, su değişini sabah erken yapmıştım. Öğleden sonra da baya burada coştular. Görüyorsunuz yüzgeçleri de böyle tiftik tiftik oldu. Erkekler birbirine e, baya hırpaladılar yani, oradan ileri gelen bir şey. Bugün yeni taze olan bir şey. E, normalde çok uysal balıklar ama böyle coştukları zaman da e, birbirlerine güç gösterirken böyle ufak hırpalamalar olabiliyor ama çok sorun değil. E, tankınız ve balıklarınız sağlıklıysa onlar birkaç güne kalmaz yine kapanıyor. Eski güzelliğini alıyor yani. Böyle seyretmesi zaten çok büyük keyif bunlarda. Evet, burada da görüyorsunuz, bakın burada şimdi dört tür. Şunlar o benim dediğim Australe, Upper Catherine River, Mor diye daha evvel tanıttığım balıklar. Bugün çok keyifli değiller, çok coşkun değiller. Onun için renkleri bayağı sönük. Onun yanında bir Trifasciata türü var, onlar şunlar. İriler. Bir de küçük e, Melanotaenia synergus diye geçen şu orta siyah çizgili balıklarım var bu tankta. E, ve Sexlineata'ların e, damızlık boyuta gelmiş yavruları var artık burada. Burada bir sürü, hepsini birazcık kenara kovaladı. Büyük erkekler burada coşkuyla dönüp birbirlerini güç gösterisiyle dövüşürken diyeyim hafif. Yani tam dövme olmuyor bunlarda, sadece güzellik gösterisi yapıyorlar birbirlerine, öyle diyeyim. Demek istediğim olay, çoğu arkadaş soruyor ya ikişer tane alsam dört beş tür Tankımda birbirlerinden böyle yaşasalar falan. Ben genelde herkese söylüyorum, yani ben gökkuşağı verdiğim zaman minimum dört tane iki çift şeklinde veriyorum. Ee, önerim her zaman altı taneden taraftardır. Yani bir üç çift e, olması bir akvaryumda. Benim burada da görüyorsunuz. Bakın iki, iki erkek şimdi şurada coşarken üçüncü de katılıyor, çıkıyor. Dört tane büyük damızlık erkeğim var burada benim onlardan. Ötekinlere hiç bulaşmadan kendi aralarında olayı gerçekleştiriyorlar ve güzellikleri o zaman ortaya çıkıyor. Yani sırf hepsinden birer çift buraya koysam bu güzelliklerini hiçbir zaman burada seyretme şansım olmayacak. Gökkuşaklarında bu çok önemli. Yani bunlar sürü balığı ama sürü balığı derken on türden ikişer tane koyayım bir sürü olsun mantığı yürütemezsiniz bunlarda. Ara ara birbirlerinden coşarlar, coşmazlar değiller ama genel olarak daha çok kendi ırklarından olan, kendi türlerinden olan balıklarla e, güzelliklerini gösterip hem kur yapıyorlar hem güç gösterisine giriyorlar. O zaman güzellikleri ortaya çıkıyor bunların. Ve onu da hep düşünmek lazım. Bu tür balıkları alıp tankınıza koyacağınız zaman yani iki tane veya üç tane alayım, güzelliklerini seyredeyim, muhtemelen hayal kırıklığına uğrarsınız. Bunlar da illaki grup birazcık daha geniş olunca güzellikleri ortaya çıkıyor. Hmm, evet, Yeni Gine'den geliyor dedik. Fly River dedik. pH'ını söyledim. İletkenliğini söyledim. Ee, küçük çaylarda berak, çay rengindeki çaylarda yaşıyorlar. Onu söyledim. Yağmur ormanlarına yakın. Hmm. Çoğu tür olduğu gibi bunlar da yok olmakla karşı karşıya. Yeni Gine'de maalesef altın aramalar e, çok yoğun bir şekilde ilerliyor her bölgede. Ve e, zehir çok kullanıldığı için balıklar maalesef hep yolda kalıyor o yönden. Onun için biz de kulüp olarak bunları mümkün olduğu kadar oradan alıp kulüp arkadaşlarından üretip aramızda değişmeyi, ırkları hayatta tutmayı çalışıyoruz. Onu biliyorsunuz zaten, beni bilen yurt dışına sık sık gidip geldiğimi de biliyor o konuda.
Evet. Daha başka size şu anda onlarla ilgili söyleyebileceğim çok bir şey yok. Ama şöyle bakın, gerçekten çok çok nefis, çok güzel balıklar. Hele şu oyunlarını seyretmek ki şimdilik artık yani akşamüstü oldu. Birazdan karanlık çökecek dışarıda. Bunlar da onu hissediyor. Daha da sakinleşmeye başlıyorlar. Öğleyin kaçırdım maalesef. İyice coşkulu anları çok çok daha güzeldi. Bir göz ucundan seyrettim birazcık. O zaman video aklıma gelmedi. Ama en azından şimdilik size bu kadarını gösterebildim. Öbür balıklar görüyorsunuz. Onlar şimdi pasif bir şekilde tankta duruyor veyahut yüzüyor, öyle diyeyim. Şu anda bugün günlerden Sexlineata Tabubil günü, öyle diyeyim. Bunlar coşkulu bir şekilde kendini gösteriyor. Bazen iki üç tür birden coşuyor ama genelde kendi aralarında. Dediğim gibi daha evvel bu morları size tanıttığımda da öyleydi. Morların hepsi, şu erkeklerin hepsi full renkliydi ve ötekinler pasif duruyordu. Yani büyükler aynı şekilde, bunlar coştuğu zaman küçükler birazcık daha pasif kalıyor. Yani böyle değiş tokuşlu oluyor. Gerçi bu benim büyük öbür anaçların yüzdüğü tankta da e, öyle olmakla beraber aralarında da daha çok e, kur gösterileri oluyor. Çünkü bazı türlerden çok fazla yok içinde. E, onların sayılarını birazcık daha yükselttim. Küçük balık ekledim ama daha anca yetişecekler. Evet arkadaşlar. Bugünlük de günümüz böyle olsun. Size şöyle ufak ufak yanındaki tankları da göstereyim. Şu benim favori türüm. Bilenler biliyor. Chilateni, Chilatherina fasciata Clearwater Creek. Bundan da az kaldı büyüklerden de şu küçükleri ekledim yanlarına. Onlar da yetişiyor. Onlar esasında onların yavrularından yetiştirdiğim balıklar. Sayılarını burada da birazcık yükselttim. Parkinsoniler. İki tane erkeğim kaldı. Onlarla tekrar üretim yaptım. Bakalım bu sefer erkek oranı birazcık daha iyi çıkacak mı? Evet, bu görüntülerle şurada yavruların büyütme tankları var.
Evet, bugünlük görüntülerle size bugünlük iyi akşamlar dilerim. Sağlıklı kalın, kendinize dikkat edin. Korona dönemleri biliyorsunuz, sosyal mesafe önemli. Ellerinizi bol bol yıkayın. Benim ellerim bütün gün sudan çıkmadığı için benim o sorunum şu anda yok. Bütün gün evde balık odasında geçiyor hemen hemen. İnşallah bugünleri de atlatacağız. Ve daha güzel günlerde tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.